Hey Pony, hadi bana at topu. Hop attım. Hop Pony, harika oynuyorsun bu oyunu sen. Hop hop. Oo, vuramadım ya. Hadi Pony daha hızlı. Hop, hop, top gitti. Hemen alıp geliyorum Pony. Hop getirdim. İşte burada. Oh, Pony çok yoruldun. Bir daha o kadar uzağa atma, olur mu? Hop attım. Hop hop. Hadi Pony, bu sıra sen de, sen vur artık bir tane de hop. Oh, oo, Pony çok iyisin bu oyunda. Harika. Hadi bakalım. Ay bir ses geliyor. Ayşe, Ayşe. Bir ses duydun mu? Ayşe, Ayşe. Ha, ben bir ses duyuyorum. Peki siz de duydunuz mu? Pony sen de duydun mu? Aa, Pony de duymuş. Peki bu kimin sesi olabilir? Allah Allah. Ayşe, Ayşe, Ayşe kızım. Ayşe. Ha anne. Sen mi seslenmiştin bana? Evet ben seslenmiştim. Ne yapıyorsun? Hiç, Pony ile biraz top oynuyorduk anne. Pony ile top mu oynuyordun? Evet baba, Pony ile biraz top oynuyordum. Bir şey mi oldu? Harika. Top oynamanıza sevindim Pony ile. Hayır kızım, bir şey olmadı. Sadece babanla benim sana çok güzel bir sürprizim vardı. Ne? Sürpriz mi? Ben... Peki bu sürpriz ne? Sen bu ara bizden bayağı çok ısrar ederek bir şey almamızı istiyordun. Hatırladın mı? Ha, şöyle bir düşüneyim. Barbie bebek istiyordum. Barbie bebek mi? Hayır, Barbie bebek değil. Böyle hatırlasana Ayşe. Daha çok bahçede oynayabileceğin bir şeydi. Neydi anne? Hiç hatırlayamadım. Çok güzel bir şeydi. O zaman gözlerini kapat ve biz sana hemen getirelim. Ha tamam. Hadi ondan geriye de hep beraber sayalım. Hediyeyi alıp gelelim. Sen bekle canım. Ben getiririm. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ayşe'cim hadi aç bakalım gözlerini. <gasps> Aa, inanmıyorum. Bu kocaman bir kutu. Ne aldınız bana böyle? Hadi şimdi aç ve bak bakalım sana ne aldığımızı. Peki ben bunu nasıl açacağım? Bu çok ağır. Dur biz sana yardım edelim. Ve açtık. Ah, İnanmıyorum. Harika bir bisiklet. Ben bunu çok istemiştim. Çok güzel. Ya çok teşekkür ederim anneciğim. Mua. Çok teşekkür ederim babacığım. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim anne babamsınız. Yaşasın, yaşasın. Bir bisikletim oldu, bir bisikletim oldu. Harika. Hemen binmek istiyorum. Hemen. Ayşe çok dikkatli kullanmalısın bunu. Olur mu? Tabii tabii. Çok dikkatli kullanacağım. Söz veriyorum. Hadi baba kutusundan çıkartalım. Tamam kızım. Hadi kutusundan çıkartalım. Yaşasın. Harika Duruyor. Çok teşekkür ederim. Ya ben çok mutlu oldum. Siz iyi ki benim anne babamsınız. Sizi çok seviyorum. Hadi bugün hemen şimdi denemek istiyorum. Ama ne konuşmuştuk? Çok dikkatli olman gerektiğini. Evet evet, söz veriyorum, çok dikkatli olacağım size, söz. Hadi bin bakalım o zaman. Biz de seni izleyelim. <gasps> Wow, harika. Wow. Woohoo, harika. Çok güzel. Ay canım annem. Canım babam. Woohoo, harika. Yavaş git kızım. Biraz dikkatli ol. Anne merak etme. Çok hızlı değilim. Woohoo, harika. Arkadaşlar, anne babama çok teşekkür ederim. Bana harika bir hediye almışlar. Ben çok mutlu oldum. Kendinize çok iyi bakın. Ben biraz bahçede bisiklet süreceğim. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Güle güle.